Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 9. günündeyiz ve bugün önemli bir isme, büyük bir isme beraberce misafir olacağız. Onun rahlesinin başında inşallah biraz olsun ona talebe olmaya gayret edeceğiz. Bu isim kim? Sahabenin müftüsü diye bilinen, ilimde zirvelerde olan, ashabın nicelerinin, nice büyüklerinin bile onun ilminden nasipdar olmak için, onun ilminden istifade etmek için etrafında dört dolandığı bir isim Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Ebu Said el-Hudri'yi bu topraklarda, yani İstanbul'da Ebu Eyyub el-Ensari'nin memleketinde ve hemen onun yanı başında anmanın da biliyorsunuz farklı bir değeri var, farklı bir anlamı var. Ebu Said el-Hudri'ye Kariye Camisi'nde nispet edilen, Kariye Camisi'nin yanı başında ona nispet edilen bir makam var biliyorsunuz ama biz Ebu Said el-Hudri'nin İstanbul seferlerine katıldığını bilmiyoruz. Ancak Ayvansaray'da kardeşi Ebu Şeybe el-Hudri'nin bir varlığını biliyoruz. Biliyorsunuz İstanbul'da birçok sahabi kabrinden, makamından bahsedilir ama bunlardan iki tanesi sahihtir. İşte birisi Ebu Ayyub el-Ensari, bir diğeri de Ebu Said el-Hudri'nin kardeşi olan Ebu Şeybe el-Hudri. Bir de farklı makamlar var. Anadolu'da da biliyorsunuz en sahih olan Safvan İbni Muattal var Adıyaman Samsat'ta. Bir de Kıbrıs'taki Ümmü Haram annemiz var. Dolayısıyla Ebu Said el-Hudri'yi burada anmak kardeşinin yanı başında anmaktır. Ebu Şeybe el-Hudri'den dolayı Ebu Ayyub el-Ensari'ye karşı derin bir sevgisi var. Ondan dolayı anmaktır. Bir de ilimde çok farklı bir zirvede olduğu için onu anmanın da başka bir anlamı vardır. Ama biz Ebu Said el-Hudri dediğimizde aklımıza çok şeyler gelir. Çok şeyler ama ben bir tanesini söyleyip bir başka noktaya götürmek istiyorum sizi. Resulullah'ı çok iyi tanıyan birisi biliyorsunuz Ebu Said el-Hudri.
Ne zaman bir genç görse heyecanlanıyor, böyle farklı bir hale giriyor. Yaşı ilerlemiş mesela 70'lere 80'lere merdiven dayamış, yine böyle yanına 15-20 yaşlarında bir genç gelse onunla beraber gençleşiyor. Buna her zaman şahit olunca birileri merak edip soruyorlar, diyorlar ki ey Resulullah'ın sahabesi, niye böyle farklı bir hale giriyorsunuz bir genci gördüğünüzde? Diyor ki o gençler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize vasiyetleridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gençleri gördüğünde onlara ilim noktasında, irfan noktasında meclislerimizde yer açmayı bize öğütlemiştir. Onun için ben ne zaman bir genç görsem gel ey Resulullah'ın vasiyeti, ey Resulullah'ın bize hediyesi derim ve onlara ilim meclislerimizde yer açmaya gayret ederim. Böyle bir isimden bahsediyoruz. Allah kendisinden ebeden razı olsun. İnşallah onun bu davranışı gençlerle iletişimimiz noktasında bize de örnek olsun. Şimdi o Ebu Said el-Hudri, Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. Sahabenin müftülerinden, bunu biraz sonra bir cümleyle söyleyeceğiz. Sahabenin muallimlerinden, sahabenin muksirininden, sahabenin mücahitlerinden, sahabenin muammerlerinden, böyle 5 tane şey söyleyelim ki aklımızda dursun. Müftü o, yani sahabenin kendisine fetva sordukları bir isim. Fetva verecek sahabi sayısı azdır biliyorsunuz. Bütün sahabi için aynı şeyi söyleyemiyoruz ama bazıları ilimde derinleşti ki Ebu Said el-Hudri onlardan bir tanesi. Sahabenin muksirininden, yani çokça hadis rivayet edenlerden bir tanesi ki bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasından 1170 tane hadis rivayet etmiştir ki her bir rivayetiyle bize ne kadar bu dinin anlaşılması, yaşanması noktasına katkı sağlamıştır. Biraz olsun düşünmemiz gerekir. Üçüncüsü, bakın o sahabenin mücahitlerinden, sadece rahleye mahkum olup duranlardan birisi değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle 12 tane gazveye katılan, Resulullah'tan sonra da Hazreti Ebu Bekir döneminde, Ömer döneminde, Osman döneminde cihat meydanlarında ne kadar mücadele veren birisi olarak görüyoruz biz onu. O sahabenin muallimlerinden, hep talebe yetiştirmiş, hep gençlerle uğraşmış, hep onlara bir şeyler aktarmak için gayret içerisinde olmuş. Bir de muammerlerinden, muammer yani uzun ömürlülerinden 80 yıllık bir ömrü var ve 80 yıllık o ömründe hep bambaşka bir noktada olmuştur. Gidenler muhakkak onun kabrini, onun mezarını Cennetül Baki'de ziyaret etmişlerdir. Böyle hayatının son demlerine gelince bir gün oğlunun elinden tutuyor ve Cennetül Baki'ye götürüyor. Diyor ki oğlum beni şuraya defnet diyor. Ben ölürsem eğer, onun yeri şu anda belli Cennetül Baki'de, ama sakın ha üzerime farklı bir türbe falan yapılmasına müsaade etme.
Kabrimin süslenmesine asla fırsat verme. Allah Resulü'nden biz ne gördükse onu yaparız. Sade güzel bir biçimde kabrimin yeri belli olsun. Böylelikle beni defnet ve defnettiğin zaman da insanlara da bu manada ibret olsun diye benim sana söylediğim şu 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 sözleri deyip vasiyeti itibariyle birkaç şeyi söyler. Bunları söyledir, öylece hayatını noktalamış olur. Şimdi bu büyük insan binlerce kez selam olsun Allah Resulü'nün o yiğit sahabisine, o sahabenin müftüsüne 1170 tane hadis rivayet etmiştir dedik ya. İki tane hadis bize iki büyük, büyük müjdeyi iletmiş oluyor. O müjdelerden bir tanesi iftarla alakalı müjde, Ramazan'la alakalı müjde, Ramazan'ı hakkıyla ihya edenlerin kazanacağı mükafatın ne olacağına dair müjde. Bir diğeri de sahurla alakalı bir müjde. Sahuru gerçekten Allah Resulü'nün bize öğrettiği gibi ihya edenlerin kazanacağı bir müjde. Allah bu iki müjdeye de erenlerden bizleri eylesin. Şimdi onun Ramazan'la ilgili verdiği müjde şu. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dedi ki Ramazan ümmetimin ayıdır. Her kim dilini korur, asla dilinden yalan çıkmaz, gıybet çıkmaz ve iftarını helallerle donatılmış bir sofrada açarsa, bir de o iki karanlıkta mescide doğru yürürse, kasıt ne? Sabah namazında ve yatsı namazında mescide gider ve mescitte müminlerle beraber cemaatle namazı kılarsa, yılanın derisinden böyle nasıl sıyrılıp çıkarsa, yani yılanın derisi yenilenirse, o mümin de günahlarından öylece arınmış olur. Allah bu müjdeye hepimizi eriştirsin. Bakın elhamdülillah böyle yapmaya çalışıyoruz. Ramazanlarımızı, iftarımızı böyle geçirmeye, oruçlarımızı böyle tutmaya çalışıyoruz. Ama söylenenleri ne olur dikkat edin. Allah Resulü ne dedi? Dili koru ya, kulağı koru. Ne yalan söyle, ne boş söz konuş, ne de gıybet dinle, ne de gıybet et ve gıybet dinle. Bunlara dikkat et. Helal lokma meselesi her zaman için geçerli. Özellikle Ramazan için daha farklı bir biçimde hassasiyet üzere olmalı. Bir de Ramazan'ın en önemli şeyini söyledi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sabahları ve özellikle yatsı, dolayısıyla Ramazan'da yatsıya gidince teravih de biliyorsunuz. Bu namazları da cemaatle, müminlerle beraber Allah'ın mescitlerinden bir mescitte kılmak, eğer bunlar olursa günahlarından arınır. Allah onu bütün o günahlarından arındıracak bir noktaya gelir. İnanın bu müjdeler sahabeyi inanılmaz heyecanlandırıyordu. İnşallah biz de o heyecanlananlardan oluruz. Şimdi ikinci hadise gelin. O hadiste sahurun Kıymetini bize anlatan bir hadis. Yine Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sahura kalkın çünkü sahurda bereket vardır. Sakın tembellik etmeyin. Uyandığınızda bir bardak su bile olsa, bir yudum su bile olsa sahuru ihya etmeye çalışın. Eğer bunu yaparsanız o sahur vakitlerinde melekler sizin için istiğfar ederler ve size imrenirler. Allah Resulü'nün verdiği müjdeye bakar mısınız Allah aşkına? Gecenin işte farkına varmak, gece gibi bir nimetin farkına varma adına uykuyu kesip sahura kalkmak, İlle de bir şeyler yemek olmasa bile bir su ile bile olsa o sahurun bereketine şahit olmak ve o anı yaşamak insana böyle bir mükafat kazandırtıyor. Bunları da bize müjde veren Ebu Said el-Hudri. İnşallah bizler de hem iftarlarımızı hem sahurlarımızı hem Ramazanlarımızı Ebu Said el-Hudri'nin bize naklettiği bu iki hadisin gölgesinde geçirmeye gayret ederiz. Bizler de gerçekten günahlarımızdan arınmış olarak özellikle meleklerin de istiğfarına yani dualarına erişmiş olarak bir güzelliğe kavuşmuş oluruz ki Allah hepimize bunu nasip eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, sahabenin müftülerinden bahsettik ya, işte ilminden bahsettik. Başımıza tac ettiğimiz bugünkü takkemizin coğrafyası da İslam'ın ilim kubbesi olan Özbekistan. İlim denince sayacağımız bazı coğrafyalar biliyorsunuz. O coğrafyaların en başında da Maveraünnehir diye bilinen iki nehrin arasında kalan ve gerçekten de binlerce alim yetiştiren o coğrafya. Allah bu son yıl işte iki defa oraya gitmeyi bizlere nasip eyledi. İnanın ki doyulmaz bir coğrafya. Öyle bir coğrafya ki alim fışkırıyor. Adını bildiğiniz bilmediğiniz nice alimlerin hayatlarının o topraklarda geçtiğine şahit oluyorsunuz. İmam Buhari'den İmam Maturidi'ye, işte Ahrar-ı Veli Hazretlerinden yani Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden Şah-ı Nakşibendi'ye daha niceleri. O coğrafya İslam'ın ilim kubbesi olarak binlerce alim yetiştirmiştir. Orası bir ilim havzası olarak bambaşka tarihte biliyorsunuz kendi adından söz etmiştir. Ama Özbekistan coğrafyasını andığımızda yani Semerkant'ı, Buhara'yı, Taşkent'i, Hive'yi, oradan da bizi takip eden izleyen kardeşlerimiz var. Onlara da binlerce kez selam olsun. O toprakların en büyük değerlerinden bir tanesi de o toprakların insanının dediği Şah-ı Zinde, yani yaşayan sultan olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hem amcasının oğlu hem talebesi olan Kusem bin Abbas. O da biliyorsunuz Semerkant'ta binlerce kez selam olsun.
İnşallah dualarımız bugün bu 9. günde Özbekistan için olsun. O toprakların imtihanları biliyorsunuz çok ağır. Bu son yıllarda farklı bir sürece girdi ama İnşallah yeniden bir kez daha İslam'ın ilim kubbesi olacağı günlere erişsin diye dua edelim. Ve dua edelim ki Allah o toprağın altındaki ruhu yeniden üstüne çıkarsın. Binlerce alimin emeğinin, irfanının, hikmetinin olduğu o coğrafyayı yeniden o imanla, o irfanla, o hikmetle donatsın. Oraya da bütün İslam coğrafyalarına da bütün dünyanın coğrafyalarına da selametler ihsan eylesin. Tarihte nasıl oralar İslam'a ilim noktasında hizmet ettiyse yeniden o kaybettiği ruhu kazansın ve oralar farklı bir biçimde İslam'ın yüz akı olan o coğrafyalar yeniden ümmete öncülük edecek, önderlik edecek, ilim noktasında farklı bir biçimde örneklik yapacak bir seviyeye varmış olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dua ediyor, sizlerden de dua bekliyorum.